Kovid-19 virüsü sütten anneye geçer mi? Yapılan çalışmalara göre sütten bebeğe koronavirüsünün geçişi olmadığı düşünülmektedir. Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi verilerine göre Kovid-19 enfeksiyonu olmasa bile sabunlu su ile 20 saniye ellerinizi yıkadıktan sonra bebeğinizi emzirmeniz önerilmektedir. Ve emziren annelerin de aşı olması, hatta genelde 18 yaş sonrası annelik olsa da yine de belirtmek isterim ki 18 yaş üstündekilerin ek aşı dozlarının yapılması önerilmektedir. Kovid-19 enfeksiyonu olan ve emziren anneler ne yapmalıdır? Anneler bebekle aynı odada kalmak durumunda iseler bebeklerini emzirmeden önce ellerini 20 saniye sabunlu su ile yıkamalılar. Sabun imkanı yoksa %60 alkol bazlı dezenfektan kullanabilirler. Bebeklerine 1,5 metreden fazla yaklaşacakları durumda ise maske takmalılar. Ta ki karantinaları bitene kadar. Peki Kovid-19 olan annelerin karantinası ne zaman biter? Semptomlardan yani bulgulardan 10 gün sonra ve en az 24 saat ateşsiz dönem olmalıdır. Semptom hiç olmadı ise tanıdan 10 gün sonra karantina sona erer ve maskeler artık çıkarılabilir. Ancak ellerin emzirmeden önce 20 saniye yıkanmasına devam edilmelidir. Kovid-19 olan emziren annelerin peki bakıcıları nasıl davranmalı, ne yapmalı? Ellerini 20 saniye sabunlu su ile yıkadıktan sonra annenin uygun ve temiz şartlarda pompa ile sağdığı sütü bebeğe içirebilirler. Ancak bebeğe 1,5 metreden fazla yaklaşacakları her durumda maske takmaları önerilmektedir.